Yeni bir günden tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı teşekkür ederim. Atmış olduğunuz like ve yorumlardan dolayı ayrıca teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmında bulunan Metin2 partnerlik linki ve sponsorluk linki mevcut. Oralardan alışveriş yaparak ve oyuna kaydolarak benimle birlikte bu oyunu oynayıp ayrıca daha da uygun bir şekilde hep alışveriş yapabilirsiniz. Bana da bu şekilde destek verebilirsiniz. Şimdi videoya zihinsel giriş yaptık. Zihinselde şöyle bir şey yapacağız. Bu sefer kendimiz için değil, bir arkadaşa destek için uğraşacağız. Umarım sonucu mutlu biter. Bu arkadaşı kim derseniz YouTube'dan bilirsiniz. İzleyenler, tanıyanlar, abone olanlar vardır. Flunen. Flunen'i de ben izlerim, severim. Kendisine de buradan izlerse selamlar. Umarım zırhını geçiririz. Videoda bu şekilde güzel ilerlemiş olur. Yani başka birinin eşyasını bastığım zaman daha çok keyifli oluyor benim adıma. Hadi bakalım. Malzemeleri getirsin. Metaller benden. Hadi bakalım. Zırhı getirdi. Bu arada kendisi de yayında. Kendisi YouTube'dan canlı yayınlar açıyor. Kanalına da giderek abone olup destek verebilirsiniz. Yayınlarını da izleyebilirsiniz. Bu zırha umarım tek atarız. Sanki içimden böyle bir his diyor ki zırhı basarsam ben basacağım. Diğer arkadaşlar da denedi ayrıca. Bayağı bir denediler. Umarım geçer. Şimdi ben her zamanki taktiğimi açayım, yapayım. Şuradan efektleri açalım. Size şu an ses gelmiyordur. Heh, şu an geliyordur. Burada da bir balıkçı arkadaş var. Ona da buradan kolay gelsin. Şuradan bir ayı arkadaş buluyoruz. Siyah ayı değil, boz ayı lazım bize. Bak boz ayı olmazsa olmaz bu iş. Şimdi boz ayı yok mu buralarda? Kötü oldu. Neyse, siyah ayıdan yana şansımızı deneyelim. Haydi bakalım. Önce bir üstümüze giyelim. Yılan zırhına şöyle denemeye çalışalım. Daha fazla güçlenemez desin. Tekrar giyelim. Bu arada yanlış attım ruhu. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle ilk denemeyi yaptık, olmadı. Olman lazım be. Yani olsun yani. Bayağı bir denendi sonuçta. Şuradan çunk üzerinde bir deneme yapalım. Ruh vuruşuyla birlikte. Haydi bakalım. Hop. Yine olmadı. Son 3 deneme. Şöyle balator petimize in bin yapalım. Oyunu bayağı bir baga sokalım. Hadi bakalım. Yine olmadı. Geç be. Yani bu kadar zorlamaman lazım. Hadi bakalım. Belki keramet şiddetli vuruştadır. 3, 2, 1. Yine olmadı. Bu arada şiddetli vuruşu niye atamadım ben? Son metal. Artık geçsin. Hadi bak, şiddetli vuruşla birlikte yapacağız. Geçer diye düşündüm. Maalesef olmadı. Sağlık olsun. Aslında elimde birkaç tane metal var. Kendisine bir sorarım. Ay taşı varsa bir deneriz. Hatta benim nesne marketimde ay taşı varsa direkt oradan da çekebilirim. Bir bakayım. Biz bence yanlış hesapla denediğimiz için öyle oldu. Normalde biliyorsunuz bu hesapla aynı günde aynı saat içinde 3 tane artı 15'e zırh basmışlığımız var. Uğur Reis'le birlikte, o da izlerse ona da buradan selamlar. Kendi zırhımızı da artı 15'e bu hesapla basmıştık. Ninja'mın, şamanın zırhını da artı 10'a bu hesapla basmıştım. Umarım 3 tane daha metalimiz var. Hayırlısı diyerek başlayalım. Nerede bizim bozayımız? Açayımız var. Açayımız var. Siyah ayı. Siyah ayı. Bozayılar gitmiş. Açayı üzerinden devam edelim o zaman. Hatta üzüntü metni var. Üzülmeyelim. Ters tepsin. Şöyle ilk metalimizi deniyoruz. Bakalım metalle mi deniyoruz? Evet, metalle. Haydi bakalım. Şöyle tık. Olmadı. Bir de 0. İkinciyi şöyle tık. Yine olmadı. Abi bu kadar da zor olduğunu düşünmezdim ya. <laughs> Artı 15'e zırh bastık yani bu hesapla kaç tane. Hadi bakalım. Muranga vuracağım ya. Muranga şiddetli vuruş. Zırh art 9 hayırlı olsun.
Yapma be. Zırh harbi sıkıntılıymış. Yani benim olsa büyük ihtimal şu an demirciyle falan yakmıştım ben bunu. Evet, şimdi bedensele bir geçiş yaptık. Bizim Fuline'nin hasarı biraz düşükmüş dediğine göre ve benim bedensel 12'den fazla vuruyormuş. Bir onun testini yapacağız. Yalnız benim eşyalarımda metin hasarı varken 32 falan vuruyordum galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım kendi eşyalarıyla test yapacağız. Şu an simyamız açık. Bu eşyaları birazdan kendisine de vereceğim. Aynı eşyaları kendisi de test edecek. Hasar farkını birlikte göreceğiz. Kritik delici bastım. Şu peti gönderiyorum. Pet gönderdim dedim. Sadece Porky. Başka çıkaracağım bir şey yok herhalde. Ruh kemeri artı 8 var. Ateş ayakkabısı artı 8 var. Şöyle bir 49 ortalama Zodiac var. Artı 9 kahraman bir ejderha çeliği var. Kahraman mavi çeliğimiz var. Zaten kahraman setini alıyoruz oradan. Titan kalkanı 12 güç 30 STR. Bileziği bu şekilde. Kolyesi bu şekilde. Kolye benim miydi ya? Karıştı mı acaba? Gerçi ben eşyaları çıkartmıştım. 30 STR'de bir zümrütü var. Hadi bakalım şöyle bir test denemesini yapalım. Simyamız açık. Herhangi bir şey basmıyoruz. Kaç vuruyorum? 25, 24 o civarlarda bir hasar vuruyorum. Acaba kendisi bu eşyalarla kaç vuracak? Peti çağırsak kaç vuracak? 28, 30'lara falan çıkıyor hasar direkt. Yani kendisi de izliyordur şu an herhalde. <laughs> Şu anki durum vaziyet bu şekilde. Az mı çok mu bilmiyorum. Kendisi de bir test deneme yapsın bakalım. Birlikte görelim. Şöyle bir tane kılıç çevirme atalım. Güzel hasar veriyoruz ama. <laughs> Hasar testini yaptık. Aslında çok da bir fark yokmuş. Büyük bir ihtimal benim vurduğum hasar biraz yüksek kalmış kendisinde. Biraz önce testini ettik. Hemen hemen hasarlarımız aynı. Çok da bir fark yok. Biyolog durumumuz da aynı zaten. Onun da testini ufak bir olsa yapmış olduk. Tekrardan merhabalar. Şöyle bedenselimizde bir karşılayayım siz dedim. Dün biraz artı basma serüveni olmuştu ama maalesef sonu mutlu bitmedi. Bedenselle de yaklaşık 2 gündür otomatik avda oyunun vermiş olduğu 3 günlük yağma peti vardı. Onu 2 günlük değerlendirebildim ben. 2 gün içinde de çöldeydim. Hem hesap Yutnori kastı, yani Yutnori paketi kasabildim. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu Yutnori tahtası 188 tane. Bunları biraz sonra çeviririm veya video dışında çeviririm. Şu an çok uzun vakit alır bu durum. O esnada da otomatik avdayken de kasmış olduğumuz farmlar mevcut. Gördüğünüz gibi 200'lü yine birkaç tane bitki mevcut. 423 adet toplamda örümcek bacağı mevcut. Bacağın tanesi 1M falan ediyordur diye düşünüyorum. Artı yılan kuyruğumuz mevcut. Artı basmalarımız mevcut. Ve şöyle 16 becerili bir çan düşürdüm. Bence para eder. Düşük seviyede vs atanlar falan alır diye düşünüyorum. Bunları pazarımıza ekleyeceğiz, satacağız. Ayrıca 90 tane gümüş define artılı düşürmüşüz. Bunların içinden de biliyorsunuz 21'lik kasklar ve kalkanlar çıkabiliyor. Ayrıca kırmızı kurdele vesaire de çıkartabiliyoruz bunun içinden. Bunlar bir ara açarız, iyicene biriksin. Şu BK'larımızın süresi gelmiş mi? At evcilleştirme gelmiş. Dönüşüm gelmemiş. Sunucu gelmemiş. Ayrıca hesap 38. Hatta hesabı yaklaşık bir 40-42 bandına getirebilirim. Sebebi ise kule. Yani bu düşük seviyede takılıyorsak kuleye girmedikten sonra pek bir anlamı yok diye düşünüyorum ben kendimce. En azından kulede de takılabilmemiz için hesabı 40 seviyeye getiririm. Hem kule hem ikinci köy hem çöl hem vadi hem de sohan gibi yerlerde rahat bir şekilde takılabiliriz. Ondan kaynaklı hesabı 41-42 bantlarına getireceğim. Petimiz de burada kasılmaya yanımızda devam ediyor. 4.4 EP 4.3 defansı mevcut. 34 seviyede bir petimiz mevcut. 5'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu da şimdilik yanımızda takılır. İleride belki bunu başka bir hesapla kasarız. Öncelikle kasmış olduğumuz hasılata bir bakalım ne kadar kasmışız. Bunları satarsak ne kadar bir gelir elde edeceğiz. Ona bir bakalım. Hatta pazara gitmeyelim. Pazar hesabıyla bakayım, size göstereyim. Şimdi fiyatlara baktık. Bacakların fiyatı biraz düşmüş. Büyük bir ihtimal herkes de Vayne olduğundan kaynaklı 3 günde oyun hediye vermişti. Herkes kasmıştır diye düşünüyorum.
Tanesi 500K'ya düşmüş. 10 tanesini 5.5M'den falan pazara atacağız. Bu hesapla pazar kuracağım. 4 günlük bir premium dükkan çıktı biraz önce tekte. Bunu kullanacağım. 4 günde de umarım hepsini satarız. Düşürdüğümüz her şeyi satacağız. Artı 9 basılmış hali vardı. Yani efsunlar kötüydü. 3.5-4 won'a kurmuşlar. Ben de bunu 2.5 won'a atacağım. Belki arttırma atarken yanına yarı insan zeka falan gelirse bu daha değerli olur sonuçta. Evet, pazarımızı gördüğünüz gibi fullledik. Düşürmüş olduğumuz, kasmış olduğumuz her şeyi ekledik. Bu arada ork dişi bayağı fazlaydı üstümde. Hala da 39 tane var. 10'lu 10'lu 10M'den kurduk diyebiliriz. 5 paket. Örümcek bacaklarının 20'lisini 10M'e, 10'lusunu 5.5M'e bu şekilde olacak şekilde attık pazara. Pazarımızı şu şekilde aktif ettik. Hatta biraz önce de 200'lü Leyla'mız direkt 11M'den satıldı. Şöyle pazarımızı kapatalım. Umarım güzel satışlar olur bu hesapta da. Bedenselimizde biraz münzevi vardı. Kötü ruh ve hava kılıcı BK topladım geldim. 15 tane münzeviyle okuyacağız. Gerisini kılavuz olarak okuyacağım. Umarım geçer ve havamız şöyle M5 M6 kıvamına gelir. Hadi bakalım, ben şunları okuyayım hemen hızlıca. Evet, havamız en son M7 için 1 BK kaldı. O kadar gittik, bir de kılavuz aldık. Geçmedi. Bayağı bir çok yaktı. Bakalım 5 tane daha depomdan kötü ruh çıktı. Belki bir tanesi bile geçse direkt M7 olacak. Şöyle okuyalım. Hadi bakalım. Evet, tek attık. M7 oldu skillimiz. Bayağı bir ilerlettik ya. Bakalım bunlar geçecek mi? Bir tane daha geçirdik. Bu da başarısız. Bu da başarısız. Bir de Jinno okuyalım. Jinno da tecrübe istiyormuş. Neyse, hesapta biraz tecrübe kasarız, o zaman okuruz. Şimdi geldik Yutnori tahtalarına. Şimdi buradan tek tek bunları bu şekilde takas yapacağız. Bu bayağı yoracak beni. Böyle takas et enter, takas et enter yapacağım. Bir de bunları toplayacağız tek tek üst üste. Ha güzel, üst üste biniyormuş. Ben üst üste binmiyor sanıyordum. O zaman şu şekilde hızlı hızlı enter tık enter tık yapa yapa ben bu işlemi bitirmem lazım. Yutnori'leri de neredeyse bitirdim sayılır. Hızlı bir şekilde şöyle yapıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mouse'u tam hizaladım. Devamlı mouse'a tıklayarak enter yapıyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde bitirmiş oluyorum. Galiba son 4-5 tane falan kaldı. Evet, artık bitirdik. Gördüğünüz gibi çeviremiyoruz. 188 adet Yutnori gizemimiz oldu. Süresi 30 dakika ama tıkladığınız sürece, bu istediğiniz sürece kullanabilirsiniz. Yani isterseniz bir sene bekletin, envanterinizden gitmez. Güzel oldu. Bunu ara sıra kullanırız. Hasar testi için falan arada sırada basarız. İyi oldu yani. <laughs> Ayrıca event bitmesine 3 gün var. Biz bunu iyice değerlendirebildiğimizce değerlendiririz. Şimdi parçalarımızı çevirdikten sonra bir de şöyle bir şey yapacağız. 11 tane kupam var. Bu kupaları bir açalım. Parçalarımızı bir alalım şöyle hızlı bir şekilde. 11 parçamızı aldık. Marketten Cadılar Bayramı tasarımı erkek.
Bunu almamız gerekiyor. Pet çevirmesi yapmayacağım. Bu sefer kostüm için bir test yapacağız. Deneme yapacağız. İstediğim kostüm var. 2-3 çeşit. Umarım en çok istediklerimden birisi Dehşet Miğferi. Bilirsiniz illaki kırmızılı ve mavili, Razador ve Nemere'ye özgü gelmiş iki kostüm vardı. O kostümlerden birisi çıksa, özellikle kırmızısı çıkarsa çok hoşuma gider. Diğer bir ihtimallerden birisi kurt giysisi ya da azı dişlerinden birisi olabilir. Şuradan arındırma diyoruz. Etkinlik diyoruz. Cadılar Bayramı sandığı diyoruz. Şapka demiyoruz. Şapka dersek başlık kostümü alırız. Erkek almaya dikkat edin. Erkek alacaksanız zaten sonunda E olarak belirtmişler. Öncelikle kostümümüzü bir çevirelim. Hadi bakalım. Yine ben şuradaki şamanda tekte çıkarttığım totem yaptığım yere gideceğim. Kostüm çıkarsa buraya gelecek. Ben yine bakmadan giyeceğim. Üstüme giydiğimde görmüş olacağım. Bunları da satacağım ayrıca. Açmaya gerek yok çünkü gereksiz yani içinden istediğim şeyler çıkmıyor. Çıkan kostümler de 30 günlük bu arada. Yani en kötü bir kostüm bile şu an 30 günlük kostüm 2-2,5 won'dan başlıyor. Yani biz burada aslında toplam 11 won para verdik de bunu 5,5-6 won'a geri satacağız. 2,5 won'a da kostüm aldığımızı düşünürsek yaklaşık bir 3 won'a bir test deneme yapmış gibi bir şey olacağız. Hadi bakalım. Ben şöyle yine gözümü kapatayım. Birinci envantere gelip elimle burayı kapatıp buraya tıklayacağım. Şu an arkamı döndüm ve açtım. Ekrana şu an bakmıyorum. Neyin çıktığını görmek istemiyorum. Alttaki yazı gitmiştir herhalde. Şurada mıydı? Bakıyorum. Yok, bu değilmiş. Elimi çekmedim hala. O zaman buradadır. Bu neyi? Aa, azı diş çıkmış. Güzel. Kötü değil. Tamam, bu da istediklerimden birisiydi. Yani <laughs> güzel, farklı oldu. Bunu satarız. Bunu yerine böyle dehşet kostüm alırsak daha güzel olur. Çünkü bunun da sevdalısı çok. Aşağıdan yansıtalım bakalım. Belki takas edecek biri çıkar. Bu arada bu kostümü satan yok. Yani ticaret camından baktım. Ya çıkaran yok ya da gerçekten daha güzel paralardan da satılabilir. Aşağıdan biraz yansıtalım. Belki direkt satın almak isteyen olabilir. Güzel bir kostüm yani, baksanıza şöyle. Özellikle bazı kuşaklarla güzel uyum sağlayabilir. Abi kostüm ne sıkıntılı bir kostümmüş ya. STR yakalayamıyoruz. 50 M para vardı, harcadım. Sadece 15 STR'yi görebildim. Belki kayda girince şans gelir dedim. Şöyle bir tane paketi de sizle birlikte atalım. Hadi ama STR istiyorum alt üstü ya. 30, 50 artık ne gelirsen. En azından kostümü boş boş giymeyelim. Baksana ya. O kadar sıkıntılı bir efsun değildin yani. Sen normalde geliyordun ama inat etti bugün. Gelmeyecek galiba. Son efsunu da attık, gelmedi. Sonunda yakalayabildik. 30 M daha paramız yedi. 10 da CP Absorbe gelmiş. Ayrıca buradan arkadaşlar selamlar. Eyvallah, sağ olsun, eksik olmasın. Şöyle kostümümüzü de giyelim. 10 CP Absorbe bir yandan da iyi oldu. Mavi pota bu kadar gerek yok. 2 tane üstümüze alsak yeterli olur. Hatta bir tane bile alsak yeterli. Şöyle metin avına geldik. Bu arada bir önceki videolarda bahsetmiştim. Sistem seçeneklerinden gördüğünüz gibi şuradaki görüş mesafesini 7'ye çekerseniz bayağı bir önünüz açık. Hatta ben bakın metini ta nereden görebiliyorum şu an. Bakın mesela uzaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Hala görüş açımda şu an kayboldu. Biraz yaklaşalım. Tekrar metinciğimiz gelsin. Hem de bu şekilde etrafı görmeniz adına daha iyi oluyor. Bakın bir tane daha metin varmış mesela. Onu da keseriz. Şimdi fark ettim. Şimdi havamız M7 oldu. Havamız M7 olmadan önce yaklaşık ne kadar hasar vuruyorduk hatırlayamadım da. Galiba bir 6K yakın mı hasar vuruyorduk. Öyle bir şeydi.
Markasız bir şekilde. Bakalım ne vuracağız? Kritik 6.5K'yı gördük. Bu arada güzel. Hatta 6K'yı görmüyorduk. 5.7, 5.6 falan görüyorduk. Şimdi hatırladım. Kritik delici bastık. Şunları da tıkladık. Şu an 6.7, 6.6 bayağı da güzel bir hasarlar görüyoruz. Şu slotları keselim. İçinden silah falan düşerse petimize yedirelim. Petimizi de olabildiğince ilerletmeye çalışacağım yavaş yavaş. O yüzden şu an sırlar yüzüğü takılı hesap level atlamaması için. Şu artı basma malzemelerini de toplayalım bir yandan. Bu metni bir keselim. Sonra şuradaki diğer metne kaçalım. BK'mızı alıyoruz. İlk BK'mız zehirli bulut. Şu kılıcı alalım. Petimize yediririz. Şunları da alalım. Başka da bir şey yok galiba. Bakıyorum. Evet, başka da bir şey gözükmüyor. Ne eventi varmış peki ona bakalım. Ganimette Core eventi varmış. Hemen tekrar havamızı yakalım. Diğer metne de bir dalalım bakalım. Petimizin XP bonusu da dolmuş gerçi artık. Sırlar yüzünü çıkartabiliriz. Şunları da yedirirsek sıfırlanır galiba. O zaman al kardeş. Sıfırladık mı? Sıfırladık sayılır. Şunu çıkartabiliriz artık. Hem kendimiz hem de petimiz level atlasın. BK'mız dehşet BK. Sargı bezi artısız var. ETP'lerimizi de toplayalım. Başka da bir şey düşmemiş. Şu alana bir pelerin attık şöyle. Hem kendimize XP gelsin hem pete XP gelsin. Bakalım neler düşüyor. ETP'lerimiz düşmeye devam ediyor. Başka işimize yarayacak bir şey düşmedi galiba. Akrep okçulardan akrep kuyruğu artılı ve 30 seviyelik şamanın silahları düşebiliyor. Akrep adam ya da akrep okçuydu. Tam hatırlayamadım da ikisinden birisi. Şurada bir tane ruh metni var. Hadi bakalım bunun içinden kor alırsak iyi olur. Event'te varmış. Hızlı bir şekilde kesiyoruz. Yok ediyoruz zaten. 10 saniye sürmüyor galiba metni kesmemiz. <laughs> BK'mıza bakıyoruz. Zehirli ok. Kor düştü mü? Kor düşmedi galiba. Şöyle bakıyorum. Herhangi bir kor gözükmüyor. Bir tane gölge metnimiz var. Hemen bunu da doğrayalım. Şu düşen silahları toplayalım. BK'mıza bakalım. Umarım güzel BK çıkmıştır. Karanlık taş. Kor var mı peki? Kor zaten şu an düşmez. Çünkü artı 5 eksi 5 olayı var. Droplara girmeniz için metinden veya boss'tan maksimum 5 seviye fazla, minimumda 5 seviye düşük olmanız gerekiyor. Bu arada biraz önceki söylediğim drop olayı galiba artı 5 eksi 5 değil de artı 10 eksi 10 şeklinde olması gerekiyor. Bunu tam hatırlayamadım. Galiba o şekildeydi. Şöyle gelmişken de maymun zindanını bir ziyaret edelim dedik. Bu biraz basit olanı. Ortadaki değil. Aha madalyon düştü. Bu bize bir işaret çünkü at seviyemiz 0. Atımızı geliştirmemiz gerekiyor. Biraz önce at üstüne mesela 6.5K vuruyorsak atımızı 20 yapmış olsaydık bayağı bir hasar farkı olurdu. 7.5-8K'ları belki görebilirdik. At seviyesi hasar konusunda bayağı bir önemli faktör. O yüzden at seviyenizi mutlaka ilerletin. Buradaki bossçuğumuz duruyor mu? Duruyormuş. Kaç seviyeymiş? 43 seviyeymiş. Bak bundan kor alabiliriz. CH atarak burada dolanalım biraz. Ama çabuk kesilmesin. Şöyle biraz hamle falan atalım. 3.5K. Bir tane şöyle çevirmeyi hak ettin reis. O zaman hadi güle güle. Hiçbir şey alamadık. Hızlı bir şekilde CH'mizi attık. Bu sefer hiç beklemeden hızlıca keseceğim. Hatta eldivenimiz var. Eldivenimizi de takalım. Şöyle at madalyonumuzu aldık. Bossçuğumuzu kestik. Aha da kor aldık. İşte bundan bahsediyordum. <laughs> Gayet güzel. Hemen tekrar CH atalım. Kor toplamaya devam edelim. Korumuz nereye gitti? Şunun üstüne mi bindi? Allah Allah. Onun üstüne mi biniyormuş? Yine aynı taktik. Havamızı yaktık. Atımıza bindik. Kardeş bir kor daha istiyorum senden. Attın mı? Vallahi attı.
Ne güzel atıyor ya. Bu kadar seri atıyorsa iyiymiş yani. Beyaz parça da düşmüş. Ona gerek yok. Maymun yumurtası düşmüş. Vay be. İstesek alamayız he. Şunu alalım. Yerde bırakınca üzülürüm. Bak bitkiyi alsak aslında bu bitkiler bulunmuyor pazarda. Ben de yeri geldiği zaman arıyorum bulamıyorum. Biz bunu alalım pazara birkaç tane ekleriz. Taktik aynı. Hemen şuradan havamızı yakıyoruz. Aha da envanter değeri yok. Büyü bozuldu. O zaman havayı yakmadan keselim. ETP'mizi aldık. Bu sefer alamadık maalesef. Bir kor daha verir misin bize sana zahmet? Çok şey istiyoruz ama verebilirsin bence. Vermedi. Hemen son CH'mize de giriş yapalım. Son CH'mizi keselim. Hemen bir CH atıp kontrol etmem gerekiyor. Acaba tekrar doğmuş mudur? Kaç dakikada bir doğuyor onu da tam bilmiyorum. Bu CH'den de alamadım. Ayrıca bir şey göstereceğim. Bunu bir arkadaş bana yorumlarda söylemiş. Güzel bir şeymiş. Yeni fark ettim ben bunu. Mesela pet yumurtası açtık ve tipinin kaç olduğunu bilmiyoruz. Bu arada oranları çok kötüymüş. Dedik arkadaş Enter'a basıyorsun dedi. Yansıtır gibi yapıyorsun dedi. Üstüne tıklıyorsun dedi. Bakın tipinin kaç olduğu yazıyor, gördünüz mü? Pet belirleme küresine gerek yok dedi. Çok güzel bir özellikmiş. Yani ben bunu bilmiyordum. Böyle yapabilirsiniz siz de. Zaten petimiz kötüymüş. Hemen şuradan buna bunu yedirelim. Petimiz seviye atladı. 4-4-4-3'tü. Herhangi bir değişiklik olmadı. Zaten pet tipi 5 olduğu için galiba birisi burada takılıyor. Geldiğimde at madalyonlar falan vardı yerde. Hala da duruyor. Bunları toplayalım. Biz kullanırız. Biraz şurada petimizi kasalım. Kendimize kasalım. Bayağı da güzel kesiyoruz zaten. Çölün ortasına geldim. Zor maymuna girecektim. Yine kaplumbağaya denk geldik de biz buna hasar vuramayız. Çiftel olsa vururduk. Bak çiftel buna hasar vurabiliyor. Tek elde maalesef gördüğünüz gibi ne skill atabiliyoruz ne düz atak yapabiliyoruz. Hiçbir şekilde işlemiyor. Ya herhangi bir çöp bir çiftel bile olsa biz bunu keserdik. Şuradan bir yerden büyük balta bulabilir miyim acaba? Ya da herhangi bir elime takabileceğim çiftel. Bunu kesmek istiyorum. Allah, o bizi kesecek yalnız bu gidişle. Neyse. Bu burada dursun. Şimdi orada arkadaşlar farm yapıyor. Onlara bulaştırmayalım. Şurada maymun zindanına bir giriş yapalım biz. Zor maymunda da galiba hatırladığıma göre bayağıdır oldu bu arada girmeyeli. Girişten direkt sol yapıyoruz. Sonra devamlı sol yapa yapa gidersek sona gidiyoruz diye hatırlıyorum. Evet, sona gelmiş olmamız gerekiyor. Buradaki slotları da keselim gelmişken sonra büyük odaya girelim. Tabi boss duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal kesmişlerdir. Bu vakti bırakmazlar boss'u. Düşen ETP'ciklerimizi de alalım, bir aradan çıksın. Bayağı da güzel seri bir şekilde ETP düşüyormuş. Haydi bakalım boss burada mı? Bakalım bakalım, gözükmüyor şu an. Burada galiba. Yok, burada değil, kesmişler. Yani tahmin etmiştim ama yine de bir şuraya gelelim. Buranın tadını bir çıkaralım dedim. Güzel de dayanıyoruz bu arada. Savunmamız yani biraz yetersiz ama hasar konusunda fazlasıyla iyi hasarımız. Petimiz seviye atlayacak. Şöyle bakalım bir seviyesini arttıralım. Oranlarda değişme olacak galiba. 4-4'ten 5-0 oldu. 0-6 daha arttı HP'si. Güzel. Şimdilik bizim işimizi görebilecek bir pet diyebiliriz. Yanımıza takılması yeterli şu anlık. Maymunların arasından bir çıktık. Biraz hava alalım dedik. Şöyle çöle geldik. 6.8 gördüm biraz önce. Şu metnimizi kıralım. Bir yandan da 40 seviyeye doğru gidiyoruz. Artı 3 bir canavar taşı geldi. BK'mız alev vuruş. Bilinmeyen ilaç artısız var. Başka şöyle bakıyorum. Üçlü yelpaze var. Herhangi başka da bir şey alamamışız. Bir metin daha bize oradan göz kırptı. Hemen gidelim bir onu da keselim. Böyle havamızı yakalım. Atçığımıza binelim. Haydi bakalım. Güzel bir BK istiyorum artık. Bayağıdır güzel BK alamıyoruz. Baktık. Kılıç çemberi.
Yine bir şey alamadık. Şu yeşil iksirlerde bilinmeyen ilaç artısız düşmüş. Onları da alalım. Üçlü yelpazemiz var. Bilinmeyen ilaç artılı var. Başka da alacağım bir şey yok. Tekte de hamlemiz master olur mu acaba? Olmadı. Bunu bir sıfırlayacağız. Master yapacağız. Hava kılıcından sonra hamlemizi de GP yapma yolunda ilerleteceğiz. Bir de Sohan'a uğrayalım dedik. Sohan'daki metinlere de bir selam verelim şöyle. Kendimizi tanıtalım. Sık sık uğrayacağız buralara. Şeytan metni zaten yok oldu. Diğer metinde dayanabilir miyiz bilmiyorum ama bu arada artı 3 bir canavar taşı daha düştü. BK'mızda yine kılıç çemberi. Şu silahlarımızı alalım. Başka da bir şey şu anlık göremiyorum. Bir şeytan metni daha bulduk. Hava kılıcımız sönmeden herhalde keseriz derken kesemedik. <laughs> Hava kılıcı sönünce 5K'ya falan düştü hasar. Şu anki hali bile neredeyse 1.5-2K yakın bir hasar arttırıyor. Metnimiz de kesildi zaten. Artı 4 sura taşı mı? Vay be. Keşke hız taşı olsaydı. PK'mıza bakalım. Hızlı saldırı. Geldik ölüm metnine. İsmini bize yaşatmaz umarım. Buradaki slotlar biraz fazla vuruyor ama biz de fazla vuruyoruz. Hadi bakalım dayanır mıyız? Dayanırız ya. Makine gibiyiz. Şuna bakar mısınız? Soğut ayağımıza gelmeden metin zaten patladı. BK'mız neymiş? Hızlı saldırı yine çıktı. 9 kuyruğun mekanına doğru gidiyoruz. Hem orada metin keseriz hem de 9 kuyruk eğer kesilmediyse şu alanlarda bir yerde olması gerekiyor. Genelde %90 buralarda olur. Bakalım buralarda mı? Metin bu arada burada. 9 kuyruk buralarda mı? Şu an gözükmüyor. Neyse şu metni bir keselim. 9 kuyruğa bakarız. Ölüm metnine daldık. Demek ki senaryo gibi olacak sanki. Bunlar bize vuramadan biz metni atlattık bile. BK'mızda karanlık koruma. Burada biraz takılalım. Buz tılsımımız yani buzun gücü yok üstümüzde. Hasarımız biraz slotlara karşı az olabilir. Şurada biraz pelerin atalım. Buz topu da düşürebiliriz. Eldivenimizi taktık. Hasarımız nasıl düşük ya? Niye bu kadar fazla hasar vuruyoruz biz? İki tane vurduğum ölüyor. Bunlar normalde zor ölür bilirsiniz. Şöyle bir kılıç çevirme. Bayağı bir yok ediyoruz ya. Demek ki buzun gücü falan olsa tek darbeyle hepsi ölecek. Buz topu düşmüş bir tane, onu aldık. Başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum, yok. Şu alana bir pelerin atalım ya. Bayağı bir kalabalık güzel gözüktü gözüme. At üstünde keselim bakalım. Petimiz de seviye atladı. Hemen petimizi yine aynı şekilde şöyle bir doyuralım karnını. Bu arada bu kaş yelpazeyi ve üçlü yelpazeleri yedirmeyeceğim. Bunları köye gidince demircide basarız. Basabilirsek. Bunların basması gerçekten zor. Böyle tonlarca toplamanız gerekiyor basabilmeniz için. Tabi biraz da şansa dayalı. Şansınız varsa belki tek bir eşyayla bile 9'a gidebilirsiniz. Şu buz kürelerini de toplayalım. Bunları da pazara atarız. Beşli onlu. Hemen Sohan Dağı'ndan Hayalet Orman'a giriş yaptım. Burada da biraz şöyle metin keselim. Bu metinlere de zaten yine hasarımız gayet yerinde güzel. Biraz da burada takılalım. 3-5 metin keselim. Buranın da BK atma olayı yok ama içinden taş falan alabiliyorsunuz. Hem de kendimizi test etmiş oluruz burada. Yalnız şu perilerden fazla yiyorum. Kızıl Orman'da da durum aynıydı. Yaşam basmam gerekiyor. Yani benim buraya toprak direnci falan ayarlamam gerekiyor. Çünkü bu slotlara toprak direnci işliyor diye biliyorum. Bak yine ölecektim. Hemen yaşam patlattık. Bu arada öldük. Yanlışlıkla attan inince öyle oldu. Benim buraya toprak dirençli bir tılsımla gelmem lazım. Aksi halde burada dayanamıyoruz. Metnimizi kestik. Başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Bunları pet yedireceğiz. Buraya da pelerin attım ya. Niyeyse gözüme hoş gözüktüler. Zaten 40 seviye olacağız. Az kaldı. 40 seviyede olduktan sonra artık kule serüvenimiz de başlar. Çok az kaldı. Belki burada bile 40 olabiliriz hemen.
XP'miz 99-18. Birkaç slot daha keselim, 40 olalım. Hatta şuraya bir metin düştü. Hemen bu metni keselim. Bu metni keserken zaten 40 oluruz. Evet, seviye 40 olduk. Gayet güzel. Artık kule serüvenimiz de ufaktan başlar. Buradan Dex'i verelim. Öncelikle STR'yi fullledim. Sonra Dex'e verdim. Öldük. <laughs> Periler gerçekten can yakıyor. Haydi bakalım, patlatmak üzereyiz. İnşallah biz patlamayız. Son canda yine biz öldük. Hemen şu metnimizi patlattık. Silahlarımızı alalım. Buradan gidelim artık. Gidemiyoruz. Hemen bir metin daha varmış girişte. Onu da keselim. Hemen tekrar şöyle Sohan Dağı'nda bir metin daha bulduk. Bunu da keselim. Bu video bu hesapla biraz metin kesme <laughs> üzerine oldu ama keyifliydi yani, ben keyif aldım açıkçası. Güzel oluyor ya, ara sıra böyle şeyler yapmak gerekiyor. Zaten bu hesapta keyiflik bir hesap amaçlı oluşturulmuş bir hesap. Kamuflaj BK çıktı. Yalnız adam akıllı bir tane BK alamadık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yani çıkan her BK kötü. Bir metin daha bulduk. Hadi artık bir tane düzgün bir BK alalım artık. Metin kesilmek üzere ve kesildi. At şöyle bir güzel BK. Like'ın artı 3 var. BK'mıza bakalım. Kurt nefesi. Yine düzgün bir şey tutturamadık. Doyuma geldik. Alev Kral burada tek başına takılıyor. Vay be reis, sen bu hallere düşecek adam mıydın ya? Bir vur bakalım. Oo, hala güzel vuruyor ama. <laughs> Ben bunu hemen at üstünde kesmek istemiyorum. Böyle biraz kendisiyle vs atalım. Zaten zor buluyoruz. Düz atak çok güzel vuruyoruz. Ve alev gücü, ateş gücü yok üzerimizde. Tık, Alev Kral sandığını aldık. Başka da bir şey yok. Ha bu arada ateşin gücü var pardon üzerimizde. Dolunay da var. Bir de kuşak da var. Sandığımızı da açtık. Pet maması çıktı. Hadi bakalım biraz da doyumda takılalım. Doyumun metinleri biraz bizi zorlayabilir. Ateş direncimiz yok. Uzaktan vuran slotlar çok vurmadığı sürece yakınımıza gelenler zaten direkt ölüyor gördüğünüz gibi. Gerçi çok da zorlamadılar ya. Ama yok, vazgeçtim. Tekrar geri alıyorum sözümü. <laughs> Bir anda öldük. Biraz ateş direnci lazım buraya. Her neyse bir şekilde kestik metnimizi. Doyum metinleri gerçekten güzel ve karlı. Gördüğünüz gibi unutkanlık atabiliyor. Yine en kötüsünü attı bize. BK olarak yine çok kötü. Bugün güzel BK alamayacağız galiba biz. CH attım. Birisi metin kırmış. Hatta unutkanlıklar falan da yerde. Şunları da alalım. Ama arkasına bir metin daha düşmüş. Büyük ihtimal arkadaş CH attı. Diğer metin de hemen arkasına düştü. Güzel, biz keseriz. Bu da bize kısmetmiş. Yalnız biz bunu bu şekilde kesersek ölüyoruz. Yerde kesmemiz gerekiyor. Çok fazla slot biriktiği için sağlama sarıyoruz. Galiba şimdi keseriz. Hadi dayanırız be. Hadi çok az kaldı. Bu sefer kestik. Şöyle BK'mıza bakalım bir. Ruh vuruşu. Şu ana kadar çıkan en Düzgün BK buydu galiba. Kurt pençesi, unutkanlık. Şu artı basma malzemelerini de toplayalım. Bunları da pazara serpiştiririz. Akçe'ye attık. Arkadaş yine kesmiş. Hemen biz toplayalım şunları. Like'ın artı 3 taşlarını da topluyorum. Nedense Like'ın taşları zaten zor bulunuyor. Zihin taşının içinden çıkıyor mu? İnanın hatırlamıyorum. Like'ın artı 4 taşı piyasada zor bulunur diğer taşlara göre. Cadıdan düşmez çünkü. Unutkanlık güçlendirmeymiş. Yırtma. Dursun şimdilik. O zaman bu video buraya kadar olsun. Buradaki arkadaş da farmına devam etsin. Yine diğer videolarda ara sıra bu hesapla kayda geçerim. Ufak bir böyle stres atarız. Keyfini çıkarırız. İstek ve arzularınızı mutlaka yorumda belirtmeyi unutmayın. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.